Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Babu İdgam-ı Mütekaribeyn. Bu dersimizde de İdgam-ı Mütekaribeyn konusunu inşallah işleyeceğiz. Babu yani konusu İdgam-ı Mütekaribeyn. İdgam iki harfi birbirine katarak şeddeli okumak demektir. Mütekaribeyn birbirine yakın olan anlamına geliyor. Birbirine yakın olan iki harf. Birbirine yakın olan iki harfi şeddeli okuma konusuna geldik. Tabi bunlar birbirine yakındır. Ya mahreç yönünden, yani o harfin çıktığı yer bakımından birbirine yakındır. Bunların mahreçleri yakın veya sıfat yönünden, yani bunların sesleri birbirine yakın. İşte ya mahreç veya sıfat veya her ikisi yönüyle birbirine yakın iki harfi birbirine katarak şeddeli okuma konusuna geldik. İşte buna idgam-ı mütekaribeyn diyoruz. E tabii ki idgam-ı mütekaribeyn e, harfleri iki mahreçte toplanıyor. Kaf ve kef mahreci, bir de lam ra mahreci. Toplamda iki mahreçtir. Kaf, kef bu birinci mahreç. Diğer bir mahreç de lam ra mahreci. Evet, okuyalım bakalım. Diyor, kaçan mahrecinde veya sıfatında yakınlığı olan harfler birbirine uğrasa idgam-ı mütekaribeyn olur. Kaçan Osmanlıca'da ne zaman ki anlamına geliyor. Ne zaman ki veya vakta ki, ne zaman ki mahrecinde, yani harfin çıktığı yer, mesela bir harfin çıktığı yeri nasıl tespit edeceğiz? O harfi sakin yapacağız, başına hemze getirelim. Mesela örneğin H harfi mahreci neresidir? Eh. Bakın onu sakin yapıyoruz, başına hemze getiriyoruz. Eh. Mesela Ra harfi mahreci neresidir? Er. Mesela cim, ec, nun, en, dal, ed, h, eh. İşte bir harfin mahrecini öğrenmek için ne yapacağız? O harfi sakin yapacağız. Onun başına hemze getireceğiz. Bu şekilde o harfin mahrecini, yani o harfin çıkış yerini öğrenmiş olacağız.
İşte ne zaman ki mahrecinde, yani o harfin çıkış yerinde veya sıfatında, yani sesinde, ses olaraktan yakınlığı olan, yani birbirine yakınlığı olan harfler, yani iki tane harf birbirine uğrasa, bunlar yan yana gelseler idgam-ı mütekaribeyn olur. İşte ya mahrecinde veya sıfatında yakınlığı olan iki tane harf yan yana geldiği zaman idgam-ı mütekaribeyn olur. Peki bu harfler kaç mahreçte toplanıyor? Şimdi ondan bahsedelim. Ama bunun harfleri, ama ise e, bunun harfleri, yani bu bunun derken bu idgam-ı mütekaribeyn. Bu idgam-ı mütekaribeynin harfleri, evet bunun harfleri e, iki mahreçtedir. Bunun harfleri iki mahreçte toplanıyor. Lam ra mahreci, bir de kaf kef mahreci dediğimiz, daha önceden dediğimiz gibi. İki mahreçte toplanıyor. Biri, bu iki mahreçten bir tanesi lam ra mahrecidir. Lam ra'ya uğrasa idgam-ı mütekaribeyn olur. Fakat ra lama uğrasa idgam-ı mütekaribeyn yoktur. Buna dikkat edelim. Misal örnek, mesela örnek verelim. Misali bunun örneği. Kur Rabbi. Mesela burada kul Rabbi. Böyle okumuyoruz. Kul Rabbi. Bu şekilde okumuyoruz. Lam harfi ve ra harfi. El, er. Bak dil ucuna yakın. İkisi de mahraç olarak birbirine yakın ve ses olarak da yakınlıkları var. İşte bu iki harf bir yan yana geldiği zaman, lamdan sonra ra geldiği zaman o lamı ra'ya katıyorsun. Ra'yı şeddeli okuyorsun. Yani kul Rabbi yerine bu şekilde okumak yerine şöyle okuyorsun. Kur Rabbi, bak kur Rabbi. Bu lam artık tamamen ra'ya dönüştürülüyor ve ra olarak okunuyor. Ra da şeddeli okunuyor. Kur Rabbi bu şekilde okunuyor. Başka bir örnek daha verelim. Ber rafa'ahullah. Ber rafa'ahullah. Yani demiyorsun bel rafa'ahullah. O şekilde okunmuyor. Bu lam harfi ra harfine katılaraktan bu ra harfi idgamlıymış gibi okuyacağız. Bu lam tamamen ra'ya dönüşüyor. Berra, berra bu şekilde. Berra yani bel ra demiyoruz.
Evet. Dediğimiz gibi burada dikkat edelim. Lam harfinden sonra ra harfi gelirse idgam-ı mütekaribeyn oluyor. Yoksa ra'dan sonra lam gelirse idgam-ı mütekaribeyn olmaz. Mesela örnek verecek olursak mesela mesela yagfir lekum. Burada ra'yı lam, ra'dan sonra lam gelmiş, idgam yapmıyoruz. Demiyoruz yagfir lekum, yagfir lekum. Bu şekilde okumuyoruz. Ra'dan sonra lam gelirse izhar, açık okuyacağız. Yagfir, yagfir lekum. Bak izhar yaptık, yani açık okuduk. Demek ki idgam-ı mütekaribeyn olması için lamdan sonra ra gelmesi gerekiyor. Ra'dan sonra lam gelirse idgam-ı mütekaribeyn olmaz, izhar olur, açık okunur. Bu anlaşıldı. İdgam-ı mütekaribeyn harflerinin iki mahreçte toplandığını söyledik. Birinci mahreç lamdan sonra ra'nın gelmesidir. Lam ra mahrecidir. Ve geldik ikinci mahraca. Ve biri yani ve bir diğer mahracı ise kaf, kef mahracıdır. Diğer bir mahracımız neymiş? Kaf bir de kef mahreçleridir. Kaf'tan sonra kef harfi geldiği zaman idgam-ı mütekaribeyn yapıyoruz. Misali bunun örneği elem nehlukkum gibi. Bakın elem nehlukkum demiyoruz. Bu kaf harfini tamamen kef harfine dönüştürerek okuyacağız. Nehlukkum, lukkum. Bak lukkum. Bu kef harfi şeddeliymiş gibi bu kafı tamamen kefe dönüştürerek o kefi şeddeli okuyoruz. Yani elem nehlukkum bu tarz okuyuş e, yanlıştır. O şekilde okumuyoruz. Nasıl okuyoruz? Elem nehlukkum. Bu şekilde okuyoruz. İdgam-ı mütekaribeyn. Ve zaten Kur'an-ı Kerim'de kaf, kef mahracine bir tane tek örnek vardır. O da bu örnektir. Elem nehlukkum örneğidir. Kur'an'da sadece bir tane örnek var. O da bu örnektir. Murselat suresinde geçiyor. Elem nehlukkum. Okuyuşunu tekrar yapalım ve devam edelim. Elem nehlukkum, lukkum. Bu şekilde okuyoruz. Gibi. Bu örnekte olduğu gibi. Ve şimdi ise İdgam-ı mütekaribeynin Arapça tarifine geldi. Tarifi ma tekareba mahracen ev sıfaten. Tarifi idgam-ı mütekaribeyn tarifi şudur. Ma öyle bir idgamdır ki, yani el idgamullezi, bu idgam mütekaribeyn öyle bir idgamdır ki Tekarebe bu harfleri tekarebe iki, bak iki harf. İki harf birbirine yakınlığıdır. İki harf birbirine yakındır. Mahracen yani ya çıkış yeri olaraktan mahraç olarak ev veyahut ev veyahut sıfaten veya sıfatları birbirine yakındır. Yani ya mahreçleri veya sıfatları, yani sıfat derken sesleri birbirine yakın olan iki harfin yan yana gelmesi, bunların birbirine uğraması neticesinde gerçekleşen idgama idgam-ı mütekaribeyn diyoruz. Evet. İdgam-ı mütekaribeyn e, konusu bu kadardı. İnşallah bir dahaki dersimizde de idgam-ı e, şemsiye konusunu işleyeceğiz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.